Attım bak.
Herkese günaydın.
Attım böyle.
Evet, bunu yıkayacağız. Bunun içinde etler vardı. Annemin etleri. O e, maalesef götüremedi, o yüzden benim dolaba koyduk. Kayınvalideme de verecektim ama onu da dolaba <laughs> tıka basa doluydu. Hepsini kendi dolabıma tıkıştırmaya çalıştım. Buzluğum çok dolu yani. Şimdi çorba yapıyorum. Kahvaltı, e, bu kahvaltımız olacak yani.
O çok mis gibi.
Boğazımıza, evet boğazımıza iyi gelsin diye.
Anne.
Again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out, I can help you out, I can help you out. I can help you out, I can help you out, I can help you out. Here we go, here we go again. Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no wonder I too. Here we go, here we go again. Call me up and you wanna be my friend. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change,
Asya koltukta uyuyakaldı.
I can help you out, I can help you out, I can help you out.
Bu arada halılarımı yıkamaya gönderdim. Biraz önce geldiler. Aslında dün yollayacaktım ama dün pazardı. O yüzden gelmediler. Bugün geldiler. Bütün halılarımı gönderdim. Şurasını göndermedim. Bir de şurayı, çünkü onları ben zaten kendim de siliyorum, yıkıyorum falan balkonda. Şimdi bütün evi süpürmem lazım, silmem lazım ama Asya uyuyor. Nasıl yaparım bilmiyorum. Onu belki yatağına götürürüm, kapısını kapatırım. Yapabilirsem yaparım. Bu arada salonumun yeni üyesi <laughs> annemin çiçeği. Dün götüremediler maalesef. Bu ve birkaç tane daha çiçek. Onlar da aşağıda bahçede duruyorlar. Dün söylemiştim galiba birkaç problem oldu diye. Annemlerin e, kamyonuna bazı eşyaları sığmadı. Böyle gelip bakıyorlar ya hani eşyalara işte nasıl bir araca sığar diye. Önce gelip bakmışlar.
Ee, sonra sığmayan bir araçla gelmişler. Annemin birkaç eşyası falan kaldı. Yani işte eledi. Eski artık kullanmıyor. Aslında onları da alacaktı ama artık bıraktı yani. Bunu da ben aldım. Annemlerden hatıra. Ee, Sedat bir on beş dakika sonra falan gelecek. Asya hala uyuyor. Bir, bir saattir falan. Uyuyor. Pazara gideceğiz. Bizim burada pazar kuruluyor. Evde hiç sebze, meyve, o günden beri hiç markete gitmedim. Pazara falan gitmedim. Yani dolap neredeyse bomboş. O yüzden gidip bir sebze meyve bir şeyler alayım diyorum. Bir de marketten birkaç bir şey almam lazım eksik. Onları alacağım. Belki gratis'e uğrayabilirim. Eksilen biten makyaj <laughs> malzemelerim var. Biraz kendimi şımartmak <laughs> istiyorum bugün. Kesin değil ama belki giderim. Gidemezsem başka bir gün giderim ama kesin gitmem lazım. Çünkü eyelinerım falan bitti. Ay. Şimdi çıktık, Asya'yı anneme bıraktık. O böyle bir hava yok. Montlarımızı giydik. Sabah böyle değildi. Birden soğudu değil mi?
Hı hı.
Ama tabii ki ben şikayet etmiyorum. Ben <laughs> kazaklar, montlar.
Çok seversin kışı.
Evet, çok severim. O da yazcı. Kuzey Kutbu ile Güney Kutbu.
Çünkü kışın fatura geliyor.
<laughs> O da fatura derdinde. <laughs> Ya tabii Allah durumu olmayanlara falan yardım etsin de. Kışa da ihtiyacımız var sonuçta, yağmur, kar. Hani onlar şey yapıyor. Su yani. Temel ihtiyaç. Sanırım pazarın en kalabalık saati. <laughs> Kapanış saati. Aa, üzümler ne kadar güzel. Ne kadarmış? dört lira.
Annemle gelseydin keşke.
Asya uyuyordu.
Onlar şey yapıyor ya.
Bir de Asya ile bu soğukta gezemezdik ama.
Arabayla geliyorlar. Yok ya, şapka yapalım.
Ya şimdi hasta ya çocuk, rüzgara çıkarılmaz ki o.
Niye ya, iyileşmedin daha.
İyileşti mi? İyileşmedi tabii ki.
İyileşti canım, o öksürük devam eder ki yani.
Kime?
Hastalığı yok. Öksürük on gün gider öyle. Lira beş lira, üç lira, beş lira.
üç kilo beş lira, üç kilo beş lira.
Ya eline bir kalem geçirmesin. <laughs> Hemen kendini boyuyor bu kız. Tipe bakın. Ne oldu sen şimdi?
Aslan.
Aslan mı? Bak bana bakayım.
Şimdi herkesi korkutacağım ben.
Hayır, kimseyi korkutma.
Çok korkar.
Kızım nasıl temizleyeceğiz yüzünü ya? Tamam ama tamam, kalemim bitti artık. Kalemim kötü oldu. Nasıl ben dudağımı boyayacağım sonra? Evet, evimize geldik. Alacaklarımızı aldık. Şu anda mutfakta beni bekliyorlar yerleştirilmek için ama öncelikle size göstersem mi? Neler aldık?
Anne.
Onları falan size gösteririm. Ondan sonra yerleştiririm. Aşağıda biraz oturdu kayınvalidem de.
Bir şey buldum. Hazine.
Hazine. Hmm, getir göster bakayım hazineyi. Kayınvalidem balık falan yapmış.
Yapışkan hazine.
Balık. Balık falan yedik.
Bak hazine buldum.
Ya getir göster. Ne bu peki? Ne bu? Gel bir yanıma.
Anne dur, yapıştırıcı. Ha, böyle yapıştırıyor.
Şu surata bak ya.
Aslan. Aslan gibi.
Kamera umarım oradan düşmezsin. Şu anda Asya'nın oyuncağının üstünde şey var. Bardak var. <laughs> Bardağın üstündesiniz. Umarım düşmezsiniz. Düşmezsiniz herhalde ya. Şimdi aldıklarımı göstermeye başlayayım. Öncelikle pazardan başlayayım. Ee, pazar çok kalabalıktı. O yüzden hepsinin fiyatını tam olarak hatırlamıyorum ama e, bir kilosu üç liraydı sanırım ıspanağın. Şöyle bir kilo ıspanak aldık. Bununla börek yapmayı düşünüyorum yarın. Onun için aldım. Daha sonra şöyle pul biber aldık. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Daha sonra pazardan aldıklarımız semizotu.
Kendime yaramaz.
Semizotu da üç liraydı.
Anne.
Semizotu aldık. Efendim?
Kamera ben de pişirdim.
Tamam anneciğim, aferin sana. Daha sonra çok güzel çeri domatesler aldım. O kadar güzeldi ki. Yani çeri domates ama biraz daha büyük ve çok çok güzeller. Orada böyle bayağı bir alan vardı. Bir kilo aldım. Bir kilosu beş liraydı galiba.
Çok unutkan bir insanım, evet. Daha sonra pazardan aldıklarımı şuraya koyayım. Şey yapamıyorum düşeceksiniz diye. Salatalık aldım. Salatalıklar da çok güzeldi. Bunların fiyatı da Serhat olsaydı <laughs> söylerdi, unuttum yine. Neyse. Soğan aldık. Bunun da kilosu beş liraydı. üç kilo aldık sanırım, evet. Daha sonra ay, her şey beş lira yalnız ama doğru. Hatırladıklarım doğru, beş lira. Burada on tane yufka var. Yufkalar çok güzel. Orada bir teyze e, satıyordu. on tanesi beş lira. Şöyle Asya'ya muz aldık biraz. Muzların fiyatı çok pahalı. Bu e, on liraydı böyle. Kilosu on dört liraydı bu arada. Başka pazardan aldıklarımız bu kadar. Şimdi marketten aldıklarımıza geçelim. Öncelikle arabada alacaktım ne zamandır da arkada unutuyordum. Bunu Serhat'ın bir e, arkadaşı, bir tanıdığı üretiyorlar. Serhat'a da bir tane vermişler Asya için.
Anne.
Böyle bunlar herhalde şeyde satılıyor.
Çok güzel.
My J markasının.
Çıkmıyor şu.
Böyle tabak. Ha, onu da göstereceğim. Aa, onu, evet. Pazardan onu aldım. Unuttum bak, gösterecektim onu da. Şöyle tabak. Çok hoş değil mi? Şöyle bir tane de kasesi var. Asya kuşağı.
Bakayım bakayım.
Bak.
Bu, bu, ne, bu ne peki?
Al bakalım. O da senin kasen.
Ona diyorum ki.
Daha sonra pazardan kendime...
Anne.
Heh.
Ona bir şey doldursana.
Tam dolduracağız birazdan. Tamam.
Buz.
Meyve. Muz koyalım, evet. Çok güzel fikir.
Sonra da
Tamam. Bu da yirmi liraydı. Şöyle polar. Böyle kalitesiz bir şey değil.
ay, çok büyük.
Güzel yani. Bir de şöyle.
Ay o bana büyük gelir.
Çok hoş. Bu bana zaten. Böyle bir şey aldım. Evde giymek için kış geldi malum. Benim bacaklarım çok üşüyor.
Anne muz.
Genellikle. Üst tarafım değil de bacak tarafım falan çok üşür.
Muz.
Hı?
Muz koy.
Şunları göstereyim anneciğim. Hemen şey yapacağım. Evet. Acaba kaç dakikada göstereceğim. Şöyle Reis'in Osmancık pirincinden aldım. Pirinç ne kadar çabuk bitiyor bizim evde ya. Makarna aldım şöyle. Bir tane yine spagetti aldım. Toz şeker aldım. Öyle evde bulunsun diye köfte harcı aldım. Annem verdiği için dolabım kıyma dolu. O yüzden bol bol köfte yaparım. Şöyle yumurta aldım. Onlu galiba bu. on beş tane varmış. Daha sonra Şöyle, aa bu aktı mı? Neyse, Cif'in tüm yüzeyler olanından aldık. Sıvı yağım bitmişti. Sedat e, bunlardan aldı. <laughs> Tam dört tane. Sanırım bunlar böyle bu şekilde daha uyguna geliyormuş. Yudum'un. Hemen hemen getireceğim. Evet, tam dört tane. Böyle iyi oluyor yani. Dökmesi falan da rahat oluyor. Ben seviyorum öyle küçük paketleri. Sonra şöyle Dalin aldık Asya'ya şampuan. Yine Domestos'un. Bu pembesini hiç kullanmamıştım diye hatırlıyorum. Pembe güç. Paketi çok hoş rengi. Bir tane ondan aldım. Başka. Evet. Son poşet. Oh, düşmeyin. Daha sonra kuzumun kokusu bir tane yumuşatıcı aldım. Böyle bal köpüğünün küp şekerinden aldım. Bal parmağın balından aldık. Şöyle ıslak mendil aldım. Dalin'i ben seviyorum, kullanıyorum her yerde. Hoppala, çantaya atmalık falan. Daha sonra bunu ilk defa aldım galiba. Domestos'un e, çamaşır suyu katkılı fısfısı mutfak spreyi. Umarım ağır kokmuyordur. Ben mister Muscle'ın kullanıyordum, o bitti. O yüzden bundan aldım çünkü mister Muscle yoktu orada. Asya kuşa süt içimin bir tane. Şu an tezgah yıkılıyor. Çubuk kraker. Bisküvi. Şöyle Nescafe Gold kahvelerden. Lavabo açıcıymış. Bunu Sedat aldı. Mutfağa dökeriz dedi. Tıkanık falan değil ama bilmiyorum bunu niye aldı. Daha sonra şöyle mandalina aldık birazcık. Şimdi buraya başka bir halı seriyoruz çünkü <laughs> böyle olmaz.
Hı. Sen o yastıkları kaldır bakayım. Biraz iş yap. Asya.
Bak yerdeki yastıkları kaldır anneciğim.
Bunları kaldır bakayım. Eh. Aferin. Çık şimdi koltuğa.
Sağ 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 sağ.
Asya kuşa muz soyuyorum. Yatmadan önce. Bir tane muz yesin. Şu ara muza taktı. Elmayı da yiyor, armutu da yiyor ama muzu daha çok seviyor.
Baba.
Oo, Asya'ya bakın.
Yapayım mı?
Oo. Dikkat dikkat. Tulumumuzu giydik. Çünkü bugün hava gerçekten çok soğuk. Hatta şey yakmayı bile düşündük kombi ama ya o kadar da değil dedik. Tulumunu giydiririz, öyle yatırırız. Bizim için problem yok zaten. Daha on. Ee, ama çok uykum geldi çünkü dün gece annemler üçte gitti. Ben onlar işte hani uyuyakalmasınlar falan diye onları bekledim. Ondan sonra üçte üç gibi falan çıktılar. Ondan sonra beni hiç uyku tutmadı. beş miydi altı mıydı ne, o zaman yattım. Yani iki üç saatlik <laughs> uykuyla bugün ayaktayım. O yüzden çok uykum geldi. Aslında uyuyunca direkt ben de yatacağım artık. Veda edeyim. Umarım severek, keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.